Medcezir dizisi, konusu, karakter analizi ve başarı sırrı. Merhaba arkadaşlar, İçerik Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye televizyon tarihinde iz bırakmış bir yapımı, gençlik dizisi Medcezir'i masaya yatırıyoruz. Dizinin konusundan karakter analizlerine, toplumsal mesajlarından başarısının sırlarına kadar her yönüyle ele alacağız. Haydi başlayalım. Bölüm 1: Medcezir'in konusu. Medcezir, Türkiye'de 2013-2015 yılları arasında yayınlanmış olan ve Amerikan yapımı The Orucu dizisinin yerli bir uyarlamasıdır. Dizinin hikayesi, iki farklı dünyanın bir araya gelişini konu alır. Bir yanda varlıklı ve prestijli yaşamların sürdüğü bir dünya, diğer yanda ise yoksullukla mücadele edenlerin hikayesi. Hikayemiz, Yaman Koper adında genç bir adamın etrafında şekillenir. Zorlu bir hayatı olan Yaman, yaşamını değiştirecek bir fırsat yakalar ve İstanbul'un zengin semtlerinden biri olan Altınkoy'da yaşamaya başlar. Ancak Yaman, burada sadece varlıkla değil, aynı zamanda kendisi ve geçmişiyle de yüzleşmek zorundadır. Dizinin temel çatışması, Yaman ve Mira arasındaki ilişki üzerinden ilerler. Farklı dünyalardan gelen iki insanın aşkı, çevresel baskılar, sosyal sınıf farkları ve bireysel çatışmalarla sınanır. Yaman, geçmişteki hayatının zorluklarından kaçmak ve kendine yeni bir yol çizmek isterken, Mira ise kendi zenginlik dünyasının getirdiği kısıtlamalardan sıyrılmak ister. İki karakterin bu yolculukları, dizinin temel çatısını oluşturur. Bölüm 2: Karakter analizleri. Medcezir'i unutulmaz yapan şeylerden biri, karakterlerin derinliği ve izleyiciye yansıttığı gerçekçi duygular. Şimdi gelin, dizinin en önemli karakterlerini tek tek inceleyelim. Yaman Koper, Çağatay Ulusoy. Yaman, İstanbul'un yoksul mahallelerinden birinde büyümüş, hayatta her daim zorluklarla karşılaşmış bir gençtir. Zeki, güçlü ve kendine güvenen yapısıyla dikkat çeker. Ancak geçmişte yaşadığı zor anılar ve yoksulluğun getirdiği yükler, onun hayatında derin izler bırakmıştır. Yaman'ın hikayesi, sosyal sınıflar arasındaki derin uçurumu gözler önüne sererken, aynı zamanda başarı ve azim temalarını da işler. Dizi boyunca Yaman'ın içsel mücadelesi ve kendini kanıtlama çabası, izleyicilerde empati uyandırır. Mira Beylice, Serenay Sarıkaya. Mira, Yaman'ın aksine zengin bir aileye mensuptur ve ayrıcalıklı bir hayat sürmektedir. Dışarıdan bakıldığında mutlu ve kusursuz bir hayatı vardır, ancak içsel olarak sıkışmış ve kendi duygusal çatışmalarıyla boğuşmaktadır. Mira'nın Yaman'a aşık olması, onun da kendi hayatını sorgulamasına neden olur.
Mira'nın bu karakter gelişimi, diziye güçlü bir duygusal derinlik katarken, izleyiciyi onun hikayesine daha da bağlı hale getirir. Selim Serez, Barış Falay. Selim, Yaman'ın hayatına girerek onun için bir baba figürü haline gelir. Başarılı bir avukat olan Selim, aynı zamanda toplumsal adaletin ve merhametin sembolüdür. Selim, Yaman'ı evine alarak ona yeni bir hayatın kapısını aralar ve hayatında bir dönüm noktası yaratır. Onun karakteri, dizinin toplumsal mesajlarının izleyiciye aktarılmasında önemli bir rol oynar. Orkun Civanoğlu, Metin Akdülger. Orkun, Mira'nın eski erkek arkadaşı ve Yaman'ın en büyük rakiplerinden biridir. Zengin ve kibirli bir genç olan Orkun, Yaman'a olan kıskançlığı ve Mira'ya duyduğu saplantılı ilgiyle dizinin ana kötü karakterlerinden biridir. Orkun'un karakteri, toplumun üst sınıflarında görülen kibir ve empati eksikliği üzerinden toplumsal bir eleştiri işlevi görür. Bölüm 3, Temalar ve dizinin işlediği toplumsal mesajlar. Dizinin en önemli özelliklerinden biri, toplumdaki sosyal sınıf farklarını etkili bir şekilde ele almasıdır. Yaman ve Mira'nın dünyaları arasındaki sınıfsal uçurum, izleyiciye doğrudan yansıtılır. Yaman'ın yoksulluk içinde geçen çocukluğu, onun kendini geliştirme ve başarılı olma mücadelesini de derinleştirir. Bu sınıfsal fark, toplumda bireylerin sahip oldukları fırsatların ne kadar farklı olduğunu gösterirken, Yaman'ın başarı hikayesi izleyiciye umut verici bir mesaj iletir. Azim ve doğru destekle, sınıfsal engeller aşılabilir. Bunun dışında, dizide aşk, dostluk ve sadakat gibi evrensel temalar da işlenir. Yaman ve Mira'nın aşkı, sınıf farkına ve çevresel baskılara rağmen gelişirken, dizi boyunca dostluk ilişkilerinin gücü de vurgulanır. Bu dostluklar ve ilişkiler, her iki karakterin de kendi dünyalarındaki çatışmaları aşmalarında önemli bir rol oynar. Bölüm 4, Dizinin başarısının sırrı ve kültürel etkileri. Medcezir, yalnızca konusu ve karakterleriyle değil, aynı zamanda güçlü oyuncu kadrosu, müzikleri ve görsel estetiğiyle de izleyici üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya'nın başarılı performansları, karakterlerin duygusal derinliğini ekrana başarılı bir şekilde yansıtarak izleyiciye gerçek bir deneyim sunar. Barış Falay ve Metin Akdülger gibi oyuncuların başarılı performansları ise hikayeye ayrı bir güç katmıştır. Dizinin müzikleri de izleyici üzerinde büyük bir etki yaratmıştır. Toygar Işıklı'nın hazırladığı müzikler, sahnelerin duygusal yoğunluğunu artırarak izleyiciyi hikayeye daha da çekmiştir.
Ayrıca İstanbul'un farklı yüzlerini gösteren sahneler, şehrin görkemli manzaralarıyla birlikte dizinin görsel estetiğine katkıda bulunur. Dizinin İstanbul'da geçen sahneleri, izleyiciye şehrin çok yönlülüğünü ve güzelliklerini sunar. Kapanış, Medcezir'in izleyicilere bıraktığı miras. Dizi, genç izleyiciler arasında sosyal farklılıkları ve ilişkilerin karmaşık doğasını anlatmasıyla bir fenomene dönüşmüştür. Medcezir, Türk dizilerinde sınıf çatışmasını ele alan nadir yapımlardan biridir ve bu özelliğiyle televizyon tarihinde özel bir yer edinmiştir. Özellikle genç izleyiciler için sunduğu aşk, dostluk, umut ve azim gibi temalar, Medcezir'in kalıcı etkisini sağlamış ve diziyi unutulmaz kılmıştır. İşte Medcezir'in karakterleri, konusunun derinliği ve kültürel etkisiyle televizyon tarihimizde iz bırakan yönleri bu şekilde özetlenebilir. Eğer bu tarz detaylı dizi analizleri hoşunuza gittiyse, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.